Her şey karanlık ve sıcaktı. Annemin içindeydim, güvendeydim. Sonra bir itme hissettim, dünya değişti ve kendimi suda buldum. Bu su farklıydı, biraz soğuktu. Gözlerimi açınca her yer maviydi. Annem yanımdaydı, beni yüzeye itti. İlk nefesim, hayatımın başlangıcıydı. Okyanus bana hoş geldin dedi. Etrafım seslerle doluydu. Tıklamalar, ıslıklar, ailemin sesi. Teyzem, kuzenlerim, hepsi etrafımda çember olmuştu. Annem beni beslerken diğerleri nöbet tutuyordu. Biz Yunuslar için aile her şeydir. Özellikle de dişi akrabalar. Anneannem sürünün lideriydi, bilgeliğiyle yol gösterirdi. Annemin sütüyle beslendim, her seferinde daha güçlü hissettim. İlk haftalarım annemin gölgesinde geçti, ondan hiç ayrılmazdım. Okyanus güzeldi ama tehlikeliydi. Annemin varlığı en büyük kalkandı. İlk yüzme derslerim annemle başladı. Kuyruğumu nasıl çırpacağımı, yüzgeçlerimi nasıl kullanacağımı ondan öğrendim. Başta sakardım ama annem sabırla yol gösterdi. Onun hareketlerini taklit ederek her gün daha iyi yüzdüm. Okyanusun akıntılarına karşı durmayı, dalgalarla dans etmeyi annemden öğrendim. O benim ilk ve en iyi öğretmenimdi. Ailemin koruması ve sevgisiyle büyüdüm. Her yeni gün, okyanusun sırlarını biraz daha keşfettim. Annemin yanında, okyanusun büyüklüğü korkutucu değildi. Ailemin desteğiyle kendimi güvende hissettim. Okyanus hem evim hem de ilk oyun alanımdı. Hayatımın temelleri burada atıldı. Ve hikayem böyle başladı. Büyüdükçe oyunlar başladı. Kuzenlerimle suyun üstünde zıplar, kovalamaca oynardık. Oyunlar sadece eğlence değil, hayatta kalma dersiydi. Hızlı yüzmeyi, ani manevraları, tehlikeden kaçmayı oyunla öğrendik. Yaşlı yunuslar avlanma taktikleri gösterirdi. Bir balık sürüsünü köşeye sıkıştırmayı, iş bölümü yapmayı hep birlikte öğrendik. En önemli dersimiz ekolokasyondu, sesle görme sanatı. Annem, bana tık sesleriyle çevremi algılamayı öğretti. Yankıdan kayanın, balığın, hatta kumun altındaki canlıların yerini anlardım. Bu bizim süper gücümüzdü. Karanlıkta bile yolumuzu bulurduk. Artık sadece anne sütüyle doymuyordum. Küçük balıkları yakalamayı deniyordum. İlk başta beceriksizdim ama annem sabırla öğretti. İlk balığımı yakaladığımda ailem sevinçle etrafımda yüzdü. Büyümenin keyfini o an anladım. Bazen balon balıklarıyla oynardık, şişip zehir saldıklarında sersem hissederdik. Bu küçük oyunlar, doğanın bize sunduğu farklı deneyimlerdi. Her şeyin bir sınırı olduğunu da öğrendik. Oyun, ders ve keşif iç içeydi. Okyanus bizim okulumuzdu. Her gün yeni bir şey öğreniyordum.
Genç bir erkek oluyordum. Kaslarım güçleniyordu. Artık annemin peşinden giden bir yavru değildim. Diğer genç erkeklerle yarışlar yapıyor, bağlarımızı güçlendiriyorduk. Bir gün ailemden ayrılma vaktinin geldiğini hissettim. Annemle ve dişi akrabalarımla vedalaştım. Bu doğanın kanunuydu. Benim gibi ayrılanlarla bir koalisyon kurduk. Artık kendi başımıza avlanacak, tehlikelerle yüzleşecektik. Köpek balıklarıyla karşılaşınca sırt sırta verirdik. Takım çalışmasıyla avlanmayı öğrendik. Güvenimiz arttı. Okyanusun farklı yüzlerini keşfettim. Mercanlar, derin kanyonlar, fırtınalar. Bazen dişi sürülere rastlar, şarkılar söylerdik. Doğanın döngüsünde kısa birliktelikler yaşanırdı. Her deneyim beni daha bilge ve güçlü yaptı. Kardeşlik ve macera dolu yıllardı. Okyanus, sonsuz bir keşifti. Artık hayatımın baharındaydım. Tecrübeli ve özgüvenliydim. Koalisyonumla avlanma tekniklerimizi mükemmelleştirdik. Kumun altındaki balıkları ekolokasyonla bulup birlikte ortaya çıkarırdık. Zekamızı alet kullanarak da gösterirdik. Burnumuzu korumak için sünger kullanırdık. Bu bilgileri yaşlılardan öğrenip gençlere aktardık. Kendi ailemi kurdum, yavrularım oldu. Onları korumak ve öğretmek yeni görevimdi. Ailelerimizi birlikte korur, tehlikede çember oluştururduk. Okyanusun ritmini, mevsimleri, balıkların göçünü öğrendim. Bilgim sürüde saygı kazandırdı. Gençler bana danışırdı. Okyanus evimdi, her köşesini tanıyordum. Hayatım anlam kazanmıştı. Yıllar geçti, gücüm azaldı. Artık gençlere tecrübelerimi aktarıyor, onları izliyordum. Sakin koylarda yalnız kalmayı sevdim. Ailem sık sık ziyarete gelirdi. Bağlarımız beni ayakta tutuyordu. Torunlarım merakla etrafımda dolaşırdı. Sonun yaklaştığını hissettim. Nefes almak zorlaştı. Okyanusun derinlikleri beni çağırıyordu. Bu bir son değil, döngünün parçasıydı. Son kez yüzeye çıktım. Güneşi ve ailemin sesini hissettim. Sessizce veda ettim. Mavi derinliklere süzüldüm. Hayatım gözlerimin önünden geçti. İlk nefes, annem, oyunlar, avlar, ailem. Okyanustan geldim, ona döndüm. Huzurla son dalgaya karıştım.